Öncelikle Cihan'a bir zarar gelmesin diyenler aşağıdan videoyu beğenelim ve hep birlikte sayımızı gösterelim. Sonunda Cihan'ın fiziksel olarak baygın düşmesi aslında tüm bu duygusal yükün onun üzerinde yarattığı etkileri çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Bu noktada Cihan'ın oğluna kavuşma arzusu ve ona sarılma isteği izleyiciye güçlü bir duygusal bağ kurma fırsatı sunuyor. Bu sahne onun içsel dünyasına dair daha fazla empati kurmamıza olanak tanıyor. Bir eleştiri olarak Cihan'ın ağzından çıkan bazı diyaloglar hikayeye derinlik katıyor. Ancak bebeğin gerçek babasının kim olduğunu anlamamız izleyici olarak bizleri biraz daha fazla düşündürebilir. Yazarlar bu durumu daha açık bir şekilde açıklamış olsalar izleyicinin duygusal bağ kurması daha da güçlenebilirdi. Bu noktada senaryonun gerçekleri daha belirgin bir şekilde ortaya koyması faydalı olabilir. Fragmanın bir noktasında Beyza'nın bebeği Cihan'ın oğlu değilmiş gibi bir izlenim yaratılmak isteniyor ancak bu gerçekten şaşırtıcı bir hamle. Buradaki bazı detaylar daha netleştirilebilirse izleyiciye de bu olayların arkasındaki gerçekleri daha iyi aktarmak mümkün olurdu.